Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, bildiğiniz gibi dünkü videomda sizlere çok önemli bir formasyondan bahsetmiştim ve dün itibariyle Bitcoin bu formasyondan tekrardan reddini yedi. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Önümüzdeki günlerde neler olabilir? Bunlar hakkında konuşacağız. Ardından önemli ileri düzey zincir analizlerimiz var. Piyasanın ısındığına dair ve yükselişlerin gelebileceğine dair bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin'de ısı tahtalarına bakacağız. Hangi seviyelerde Bitcoin alış ve satış emirleri yaygın? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin kısa vade teknik analiz yapacağız ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Ayrıyeten NFT'lere meraklıysanız NFT kanalımızın linki videonun yorumlar kısmında ve açıklama kısmında var. Oraya da göz gezdirebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar dünkü videomda bu grafiği sizlere de detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bildiğiniz gibi bir yükselen kanalımız vardı. Fakat bu yükselen kanalın en üst tepesinden bizim tekrardan bir red yememiz olası diye anlatmıştım. Çünkü bildiğiniz gibi Bitcoin son zamanlarda çok fazla yükselmişti. Hem de altcoin'ler çok fazla bir şekilde ezilmeye devam ediyordu. Bu sayede hem Bitcoin düşerek hem dominans düşerek bir nevi altcoin'lere biraz daha yararı olacağını düşünüyorum ben. O yüzden şöyle şu şekilde büyük resimden bakmak gerekirse olaya gördüğünüz gibi biz hala yükselen kanalın içerisindeyiz. Yani herhangi bir düşüş sinyali yok bizim için, sert bir düşüş sinyali. Sadece şu an Bitcoin'in biraz daha düzeltmesini tamamlaması lazım ki altcoin'lerin birçoğuna para girsin diye düşünüyorum ben. Şu anki kısa vadedeki geri çekilmelerinde maksimum 52.000 dolar bandına kadar olacağını düşünüyorum. Olur da düşüş derinleşirse 47.000 dolar bandı bizim için son kale. Bunları kesinlikle not edin derim. Buradaki yükselen kanalda da gördüğünüz gibi bizim aslında büyük resimde hala bir yükseliş senaryosu içinde olduğumuzu, bu geri çekilmelerin bizi korkutmaması gerektiğini görüyoruz. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden bizim için ileri düzey zincir analizlerine geçelim. Arkadaşlar bunlar da bizim için önemli ileri düzey, yani on-chain analizleri. Şimdi on-chain analizlerinde ne diyor bizlere? Burada gördüğünüz gibi aşağıda grafikte iki kısım var. Birisi uzun vadelileri kapsayan bir grafik, birisi de kısa vadelileri kapsayan bir grafik. Bu grafikleri size şu şekilde açıklamam gerekirse Bitcoin uzun vadeli hodl'lar 155 günden fazla tutanlar anlamına geliyor. Her zaman karlı olduğunu gösteriyor.
Bu da boğa piyasasına girebileceğimiz olduğunu gösteriyor bizler için. Kısa vadeli hodlcılarda Bitcoin'i 1 saat ile 155 gün arası tutanlar olarak kapsanıyor ve 29 Eylül'den itibaren onların da kârda olduğunu görüyoruz. Vadeli işlem piyasası açık faizi ve fonlama oranı Mayıs çöküşü ve 7 Eylül'deki geri çekilme ile aynı seviyede. Tüm piyasa kârda ise ayrıca vadeli işlemler piyasası ve fonlama oranı hızla artıyorsa kısa vadede fiyatta küçük bir geri çekilme olabileceğini anlayabiliyoruz. Fakat orta ve uzun vadede hala yükselebileceğimizi anlayabiliyoruz. Şimdi şu grafiği de anlatmak istiyorum sizlere. Bu da bizim için Bitcoin rezervlerini gösteren bir grafik. Bank of America'ya göre gelişmekte olan ülkelerden 94 milyon insan hiperenflasyon tarafından değeri düşürülen ulusal para birimlerinden daha istikrarlı dijital varlıkları satın almaya hazır olacaklarını söylüyor Bank of America. Ve dünyadaki banka kullanamayan nüfusun yüzdesini düşünürsek kullanıcılar yine de artabileceğini anlayabiliyoruz. Bu bağlamda borsalardaki Bitcoin rezervlerinin yıllık en düşük seviyelerde olması arz sıkışıklığına neden oluyor. Gelişmekte olan pazarlarda dijital altına hücum gerçekten başlarsa önümüzdeki birkaç ay aşırı ısınmış bir şekilde geçecek. Yani burada ne demek istiyoruz? Bir nevi Bitcoin'in rezervlerinin düşmesi bizim için olumlu bir durum. İnsanların talebini arttırabilecek bir durum. Zaten Bank of America'nın paylaştığı verilere göre de bunlar bizi doğruluyor. Yani dediğim gibi kısa vadedeki sert geri çekilmeler sizin gözünüzü korkutmasın. Bizim sadece teknik kısımdan da bakmamız gerekirse 47.000 dolar altı bir kapanış yapmamamız lazım. Olur da 47.000 dolar altı bir kapanış yaparsak bu bizim için hiç hoş olmaz. Bunları söylüyorum. Fakat kısa vadeli geri çekilmeler, yani 52.000 dolar bandına kadar geri çekilmelerin bence sizin gözünüzü korkutmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi altcoin'ler gereğinden fazla bir şekilde geride kalmıştı. Şimdi olur da Bitcoin hala yükselmeye devam etseydi ve altcoin'ler hala düşmeye devam etseydi Bitcoin'in sert bir geri çekilmesinde bu sefer altcoin'ler daha da bir kan pazarına dönecekti. O yüzden Bitcoin'in kısa vadede bu şekilde bir düzeltme yapması bizim için olumlu diye düşünüyorum. Altcoin'ler de yavaş yavaş ısınabilir diye düşünüyorum. Bitcoin yatay hareket ettiği sürece şu anki teknik veriler bize Bitcoin'in bir süre yatay hareket edeceğini gösteriyor. Bakalım bu şekilde gerçekleşecek mi? Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı tahtalarına geçelim. Arkadaşlar ısı haritalarına göre son durumlar neler diye soracak olursanız bana burada gördüğünüz gibi yaklaşık şu şekilde söylemem lazım. 54.000 dolar ile 53.000 dolar arasında bir bot emri görüyorum. Yani bu kadar beyazlığın hiçbir şekilde normal olmadığını düşünüyorum ben. Bu emirlerin borsaların botları tarafından verildiğini düşünüyorum. 54 bin dolar ile 53 bin dolar arasında. O yüzden fiyat bu bölgeye geri çekilirse biz bir yükseliş görebiliriz diye düşünüyorum. 54 bin dolar ile 53 bin dolar bandı arası kesinlikle takip edilmesi lazım. Peki olur da düşüş daha da derinleşirse, bu emirler bizim için sahte ise, insanları içeri çekmek için yapılıyorsa şu şekilde söylemem lazım. Bir diğer emir yoğunluğu 50 bin dolar seviyesinde ve aynı şekilde 47 bin dolar seviyesinde. Yükselişlerde de şöyle söylemem lazım. Bizim için 58 bin dolar bandı önemli bir satıcı kitlesinin bulunduğu bölge. Aynı şekilde 59 bin bandı ve 60 bin dolar bandı. Yani 60 bin dolar bandı zaten yukarı yönlü kırılırsa bu bizim için yeni bir boğa ilanı denebilir. Fakat hala 60 bin doları yukarı yönlü kırmış değiliz. Şu anlık Bitcoin'in biraz daha yatay hareket etmesini bekliyoruz. Altcoin'lerin biraz daha kendini onarmaları için bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son derece hızında işlemlerine devam ediyor. Siz de bu işlemlerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız açıklama kısmında ve videonun yorum kısmında Golden Cross Telegram grubunun linki mevcut. Oraya tıklayarak katılabilirsiniz. Ben daha fazla uzatmadan sizi videoya geri bırakayım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik görünüme bakacak olursak gördüğünüz gibi biz 57.500 dolar bandından aşağı yönlü hareket gördükten sonra bir aşağı yönlü momentum kazandık. Fakat destek bulabileceğimiz bir bölgeye geldik. Şu şekilde çizmem lazım. 53.800 dolar bölgesinden tekrar yukarı yönlü desteğimizi aldık. Olur da düşüş daha da derinleşirse dediğim gibi 51.000 dolar ve 52.000 dolar bandı, yani burada çizdiğim turuncu kutu bizim için çok önemli bir destek. Fiyat bu bölgeye gelip tekrardan yukarı yönlü hareketler gösterebilir. Olur da bu bölgeden yukarı yönlü hareket gösterip tekrardan aşağı yönlü bir düşüş sergilersek şu şekilde söylemem lazım. 46.800-47.000 dolar bandı ısı haritalarında da gösterdim. Bizim için yoğun bir bölge. Bu bölgenin kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Olur da yükselişe geçersek ilk başta bizim önemsememiz gereken bölge 57.500 dolar bölgesi diye düşünüyorum. 57.500 dolar bölgesi yukarı yönlü kırılırsa şu şekilde 59.000 dolar ve 60.000 dolar bandına kadar ilerleyebiliriz. Orası da zaten önümüzdeki son engel diyebiliriz. Olur da 60.000 doların üzerine atabilirsek bu bizim için yükseliş ayağının çok hızlı bir şekilde gelebileceğini gösterir. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Hemen süper trende bakacak olursak süper trendde gördüğünüz gibi 54.000 dolar bandı bizim için önemli bir destek halinde çalışacak. Bunun kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Olur da bu bölge altına düşersek Bitcoin tarafında bir satış baskısıyla karşılaşabileceğimizi anlayabiliriz. Aynı şekilde hareketli ortalamalara bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların içine girmiş durumdayız. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Zaten kırılırsa 51.000 ve 52.000 dolar bandı bizim için tekrardan gelebilir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim.
Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında da gördüğünüz gibi 3600 dolar bandından aşağı yönlü hareket gördükten sonra ondan sonra tekrardan şöyle söylemem lazım, 3400 dolar bandından bir desteğimizi bulduk. Zaten turuncu kutudan destek bulabileceğimizi sizlere birçok kez söylemiştim. Fakat olur da Ethereum tarafında düşüşler derinleşirse bizim için şu şekilde söylemem lazım, 3300 dolar bölgesi önemli bir destek seviyesi. 3300 dolar bölgesinin kolay kolay aşağı yönlü kırılacağını düşünmüyorum ben. Kırılırsa biz tekrardan 3300 dolar bandıyla 3000 dolar bandı arası bir harekete girebiliriz. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Yükselişlerde 3525 dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç halinde çalışacak. Olur da bu bölge yukarı yönlü kırılırsa tekrardan 3600 dolar bandına kadar ilerleyebiliriz ve aynı şekilde biz 3650 dolar, yani kabaca 3700 dolar üzeri bir kapanış yaparsak tekrardan 4000 dolarlara ulaşabiliriz diye düşünüyorum ben Ethereum tarafında. Şimdi süper trende bakacak olursak süper trendde gördüğünüz gibi 3396, yani kabaca 3400 dolar altı bir kapanış yaparsak bu bizim için satış baskılarının artabileceği anlamına gelir. Aynı şekilde hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi hareketli ortalamaları kaybettiğini görüyoruz Ethereum'un. Bu Ethereum için aslında olumlu değil fakat ben Ethereum'un olası bir yükseliş sezonunda birçok altcoin'e önce olacağını düşünüyorum ve dediğim gibi fiyatının kademe kademe artacağını düşünüyorum. Bu kısa geri çekilmeler sizi lütfen korkutmasın ve lütfen stoplarınızı ayarlamayı unutmayın. Risk kar oranınızı yapın ve ona göre işleme girin diye sizlere bir öneri de vermek istiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.